İstanbul'da artık trafik saati diye bir kavram kalmadı. Hal böyle olunca da İstanbullular günlerinin en az iki saatini trafikte harcar oldu. Tabii bu durum sinir katsayısını da artırıyor. Peki trafikte neden öfkeliyiz? A Haber ekibi trafiğin yoğun olduğu noktaya gitti, sürücülere ve uzmanına sordu.
Trafik stresi oluyor çok.
Kavga etmeye sebep arıyorlar.
Şu direksiyona geçtiğimiz zaman başka bir kimliğe bürünüyoruz.
Geri vites yaparım, kaçarım hemen.
Megakent İstanbul deyince herkesin aklına ilk olarak bitmeyen trafiği geliyor. Özellikle pandemiyle birlikte öfke kontrolünden dolayı trafikte kazalar da kavgalar da arttı. Peki neden bu kadar öfkeliyiz? Şiddet neden kendini trafikte gösteriyor? İşte cevapları.
İster istemez bu trafikte gitmeyince, ulaşamayınca yerinize sinirleniyorsunuz.
Yanlış hareketlere sinirleniyorum.
Bende de oluyor ama sabırlı olmak lazım. Başka çaresi yok.
Pandemiyle beraber streslerimiz ve mutsuzluğumuz arttı. Öfke de insan duygularının temel duygularından bir tanesi. Bizim ilkel ve en temel duygumuz. Biz eğer öfkemizi dönüştüremezsek, konuşamazsak, kendimizi rahatlatamazsak, mutlu ve huzurlu hissedemezsek maalesef ki öfke krizlerine yol açacak çok küçük olaylarla da her tetiklendiğinde sorunlar yaşamaya başlıyoruz. Önemli olan duygu, düşünce, davranış üçlüsünde nerede durduğumuz. Bazı insanlar çocukluktan itibaren her zaman davranışa odaklılar. O yüzden her öfke duyduğunda, her duygusu ortaya çıktığında hiç düşünmeden, düşüncelerine izin vermeden direkt öfkeyi davranışa aktarıyorlar. Burada da tabii ki şiddet problemleri ortaya çıkıyor.
Trafik deyip geçmeyin. Çünkü gün geçtikçe büyüyen büyük bir sorun haline geldi. Dur kalklarla harcanan saatler trafikteki kavgaları artırdı.
Bir taraftan da trafikte karşılaşacağımız insanları tanımıyoruz, bilmiyoruz altyapılarını. Bilmediğimiz insanlarla münakaşaya girmemek, kışkırtmaya girmemek, onların tahammülsüzlüğüne karşı mutlaka kendimizi koruyucu davranışlarda bulunmakta olayların büyümesini engelleyebilir. Güçlü bir duygudur, bizi kontrolsüz davranışlara itebilir. Karşınızdaki zaten eğer hep davranışa dökmeye alışık bir bireyse siz de talihsiz şeyler yaşayabilirsiniz. Bu anlamda özellikle trafikte lütfen karşılık vermemeye çalışın. Kendinizi koruyabilecek adım neyse koruma yöntemlerine gidin. Tam tersi saldırıya geçmeyin. Çünkü insan doğasında savaş ya da kaç tepkisi vardır. Bazen de donup kalma vardır. O Her zaman savaşmamalıyız tehlikeyle. Bazen sabit kalmayı, bazen de güzelce ortamı terk etmeyi de e, tecrübe etmeliyiz.
İki damla yağmur yağıyor mesela. Hemen trafik sıkışıyor, millet acele ediyor. Birbirleriyle kavga etmeye sebep arıyorlar.
Öfkenizi kontrol edemiyor musunuz?
Ben ediyorum ama karşı taraf edemiyor.
Trafikte öfkelenir misiniz?
Çok.
Mesela
Adam kornaya basıyor şimdi.
kornaya sinirleniyor musunuz?
Tabii abla ya, sinirlenmeyelim mi?
Minibüsler sıkıştırıyor yani. Ben bile dün mesela kavga edecektim.
Neden kavga edecektiniz?
E, sıkıştırıyorlar. Ufak araba diye sıkıştırıyorlar yani hiç. Yani üç lira alacak diye sıkıştırıyorlar yani. Öne geçiyorlar minibüsler mesela.
Trafik sıkışıklığı, gereksiz korna sesleri ya da herhangi bir aracın sinyal vermeden şerit değiştirmesi. Aslında her biri bizlerin trafikte öfkelenmesine neden oluyor.
Tipik bir tahammülsüzlük örneği. Tahammülsüzlük davranışı da aslında bir öfkenin tezahürü fakat bir taraftan da karakter özelliğimiz. Hem biraz toplumsal olarak tahammülsüz olmaya, sabretmeye, beklemeye pek alışkın değiliz.
Hiç kavga ettiniz mi trafikte?
Çok etmedim ama ağız dalaşısı var. O kadar.
Öfkenizi kontrol edebiliyor musunuz peki?
Ediyorum.
Nasıl?
Sinirlenmemek için tutuyorum kendimi.
Küfür de etse kaçarım ben. Hiç durmam. Adamı tanımıyorum yani, adamla bir şeyim yok, bir e, kavgam yok, bir şeyim yok. Yani o anda en doğrusu kaçmak.
Peki, trafikte öfkenin nasıl kontrol edilmesi gerekiyor?
Burada şiddet söz konusuysa, öfke söz konusuysa burada haklı olup olmamanın bir anlamı olmadığını fark edip kendimizi güvenli alan neresiyse oraya almaya odaklanmalıyız. Maalesef ki bizim sinir sistemimizi ve beraberinde olan fizyolojik yanıtlarımızı bozuyor. Mümkün olduğunca hayatımızda trafik olgusunu düşünerek planlama yapmalıyız. Özellikle bir saatin üzerindeki trafik yolculukları şehir içinde e, sinir sistemimizi bozucu etkisi var. Kronik olduğunda bunun başka sonuçları oluyor. Bunu göz ardı etmeden mutlaka hayatımızı planlamalıyız.
İçeride kendi kendine deşarj olacaksın, radyoyu açacaksın vesaire yapacaksın ama geçişip gideceksin.
Sessiz sedasız işime bakarım. Kimseyle işim olmaz.
Ve böylece Ajans hafta sonunun bu saatini de burada noktalıyoruz. Saat başından itibaren Gökhan Kurt sizlerle birlikte olacak. İyi günler, hoşçakalın.